Girdi şimdi girdi.
Bin kere maşallah. Nasıl? Yok. Geldi. Bin kere maşallah. Nasıl Dorhan? Gezisini çekeyim. Gezmesini. Gözükmüyor ki. Çekeyim nerelerde?
Kapatmış. Kere maşallah. Muhammed. Arap erkek. Yoruldu artık.
Orhan sen de alalım Orhan. Bak bu tarafa bir.
Çek bakalım abi videoya. Net girip çıkıyor biliyor musun kuşun sana Mustafa abi?
Nasıl?
Net girip çıkıyor.
Evet. Lan bir de gezmesini çekelim. De tekrar girecek. Allah. Kuşu bir yukarıda çekelim de. Bak.
Tamam. Oraları. Hay maşallah iyi gitti.
Bin kere maşallah. Döktürdüm bugün be. Geldi. Yoruldun artık be. Kızdı. Maşallah.
Maşallah.
İyi gibi.
Güzel girdi. Fişekten çıkınca terk edip gidiyor orhan. Evet. Nasıl gidiyor? 10 dakika kayıp artık.
Şu kuşları değiştireyim, bir yavruları çıkarayım. Siz de alayım bu arada.
Değiştir abi kuşları bir. Bir zamana kadar öbür. Yok öyle değil. Değil. Niye?
Tamam.
İyi girmiş de yakalayamadım.
Yakalayamadık ki. Güzel geldiydi ya. Hayırlısı.
Anlaşılan.
Ya. Kim? Ali Koç diyor.